Pardon, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Neyse ben de video başlatıyorum.
Merhaba merhaba.
Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki diğerki videoda şey yapmıştık.
Evet ben o o o o o o.
Videoda söylemiştim. Ben P K S'ye getirmiştim. O yüzden şimdi ebemiz bir sen dur ya.
Evet arkadaşlar.
Ebemizi sikikler sesine hoş geldiniz. Yeni izleyenler için.
Biz siz de iki maymun.
Birinci bölümde biliyorsunuz kanalımda
<clears throat> Bir dakika.
ya ne yapayım?
Sen <laughs> arkadaşlar iki maymun serisi. <laughs> Hoş geldiniz.
Bir maymun Samara oyununu oynarsa.
Evet. Ananı satayım ne olur. İki maymun Smile oyununu oynarsa ne olur biliyor musun? Ananın amı olur. <laughs> Arasbi. Arasbi bilir. Evet anne sana küfür.
Bu hala çıkmadı.
<clears throat> Bilmiyorum. Anne sana küfür etme dedi.
Biz çocuklara kötü örnek oluyoruz kanka.
Neyse arkadaşlar iki maymun serisine hoş geldiniz.
Ya ben de de, ben de sana diva diyeyim ya.
Bir sus be, bir sus be.
Sen de de kanka de.
Sabahtan beri ver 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 der der der. Arkadaşlar şimdi bir dakika.
Kanka.
Oyuna girince haber, e, oyun girince açacağım videoyu.
Bir şey diyeceğim.
Sen Layla seni sikmeye gel.
Benim T L'm senin robotlu der.
<laughs>
Senin robotlu ellerin yakışır mı?
Oy Layla bu arada.
Aa, seni seni götüme sürmek bana yakışır mı?
Aha. Ananı satayım. Bir dakika, senin götünde neden ip var? <laughs> Senin götünde ip var. Götünde ip var. Aa! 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 Aa!
Hayır.
Aa! Senin o boklu penam seninki. Ananı.
Başladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıçmaya hoş.
Ya
Yarrağı yedik.
götünde gel yanıma. Kapıya nişan al. Ya yüzüne tutunca gidiyordu ama değil mi?
Evet ikimiz tutacağız demek ki, ikimiz.
Sen de tut o zaman.
Bir tek ikimiz varız bu arada.
Ne bir saniye bakacağım. Hakikaten. Gel. Senin götünü çekerim bak.
Çek çek götünü çek. Dostun düşmanı görsün. <laughs> Oradan çek, buradan çek.
Oradan çek.
Görünce görünce hepsi dertlerin, pardon kralı çek, kraliçeye çek. Görünce hepsi dertlerini çek. Oy sigma boy.
Hayır. Bir kankamın götünü çek. Bir benim götünü çek.
<laughs> Bir kankamın götünü çek.
Oradan çek.
Bir benimkiyi çek. Oye oye.
Sen Demet abla izliyor musun?
Demet ablam hoş geldin. Otur bir şöyle.
Hayır o değil lan.
Demet Kırtay diyorsun değil mi?
Evet.
İzledim.
İzliyor musun?
Geldi, geldi yarrak.
Ya bir sus yarrak senin şeyindir. Götündür. Sesini buradan kapa oyunu.
Sesim geliyor mu? Ses deneme, ses deneme.
Geliyor! Arkandaki yarrak ne diyor?
Ya bu çık bundan ya. Ben bunu istemiyorum.
Ben de hadi çık. Çıkalım. <clears throat> Çık lan çık çık. Terk et hatta orayı. Terk et. Terk et. Görünce hepsi derlon tek. Oradan tek. Buradan tek. Okulu seçtim ha. Kapattı. Ah. Terk et. Bak ben bunun amına koyarım ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Yani oyuna girdik çıktık bir şeyler oldu işte, neyse görüşürüz. Bye bye. Abone ol, like at, tamam mı lan videoma? Ya da bekleyin. Yeah. Aa! Yarrak sus bak.
Şey oynuyor.
Evet arkadaşlar sikilmeye geldik. <laughs> Bak buradaki orospu çocuğu var ya, bak buradaki orospu.
Bağırma ve buradan kapa.
Bağırma ve buradan kapa.
Orada. Aa! Aa, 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 aa. Ne bakıyorsun? otuz bir çocuk seni. Amına kodumun otuz biri.
otuz bir çeken çocuk nerede? Heh.
Buradaki otuz bir çeken yarrak.
Hadi şunu tamamlayalım. Şimdi kırmızı anahtarı bulup şey yapmamız lazım. İkinci tuvaleti açmamız lazım.
Yok ya, bunu ben dediğim için biliyor arkadaşlar. Salak çünkü bu.
E,
Gel lan beni takip et Samaralı bok. Li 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 li. Beni takip etsin.
ama Samara gelirse ne yapacağız?
Yarrağı yedik demektir.
Bekle.
Gel yavrum.
Yanıma gel, ses geliyor.
Evet evet evet. Eğil eğil. Yarrağı
Sanki, bur sanki buraya geliyor.
Geliyor. Ne kim bu? Amına koyayım. Geldi geldi geldi. Orospu! Evet. Hepinize merhabalar.
Çok korkuyorum.
Evet.
Bir hayalet orada.
Ghost spotted!
Bağırma.
Thanks.
Bağırma.
Here. Help me. You're doing great. Drop item.
Ya yeter yeter. Her şeyi atıyor ya, yeter.
Hello. Drop item. Hello.
Götüne girsin o bağırma.
Hello. Drop item.
Götüne girsin. Götüne girsin o bırak.
Hello. Hello.
Merhaba da götüne girsin. A da götüne girsin.
Hello.
<laughs> Ya Naz buradan konuş.
Drop item. Hello.
Tamam yarragım.
Geliyor mu ses?
Amına kodumun yarrağı.
Niye iki saattir burada bekliyoruz?
Ya amına koduklarım susun da oyun oynuyor.
Sana ne? Hiç sana ne çok cümle vardır.
Geliyor. Uy göte bak sigma boy.
<laughs> Ya.
<laughs>
Orada sordum. Ya bu küfürü bilmiyor lan yazmayı. M K veleti kes yazmış bu.
Daha konuşmayı bilmeyen bir orospu çocuğu çünkü. Dayı konuşuyor.
Ya nerede?
Arkadaşlar daha deminden beri bir kavga etti.
Arkamda mı?
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Ne oldu, korktun galiba.
Arkanda
Taşak.
baş. Yarrağım korkmuş galiba.
<laughs>
Uy göte bak sigma boy.
Ya götüme laf atıp atıp durmayın.
Sigma boy göt.
Evet senin nene hoplatan otuz bir.
Bir de nasıl ben başlattım savaşı otuz bir oku.
Senin amına koyarım. O otuz bir dediğin şey de sikerdir seni.
otuz bir oku.
Kes kolumun kırk yedi kromozomlu veledi.
Sen başlattın bu savaşı.
Veledi diyor bir de ergen orospu çocuğu ya.
Ne? Ne diyor?
Veleto diyor, ergen orospu çocuğu bu.
Bana mı diyor onu?
Ha?
Amına kodumun siki bana mı diyor onu?
Evet.
Ben senin ananı sikeyim orospu çocuğu. Android kafası.
Diyor ki kes kolumun kırk yedi kromozomlu veledi diyor.
Sen başlattın bu savaşı orospu. Benim ağzımı açtırma amına kodumun çocuğu.
Anneni sikeyim diyor. Kes lan diyor amına. İşte falan filan diyor. Sikik kaf.
Amına kodumun ergeni seni diyor.
Sikik kafalı diyor.
Ay sen demişsin onu pardon.
Ananı sokarım onu. Susma amına kodum diyor. Amına kodumun veledi kes diyor. Arkadaşlar bu orospu çocukları takmayın, tamam mı?
Ergen sen de pi.
He he öldü geri zekalılardan birisi.
Ama küçüksün net çünkü küçükler böyle küfür ediyor. Ne?
Siktir la.
Siktir amına kodumun çocuğu. Benim ağzımı açtırma.
Hakikaten.
O e.
Amına kodumun çocuğu iyi ki de ölmüşsün. Senin ananı damda yatırır bir güzel siker.
O, o ölmedi. Ona değil ki otuz bir çocuğu.
Senin o anandır, tamam mı orospu? Kes kolumun kırk yedi kromozomlu orospu ergeni. Senin amına koyarım o sikik kafalıyı da sikeyim. Asıl ben senin ananı sikeyim, hatta ananı da çöpe atayım, babanı da koyayım oraya.
Kromozomunu ben sokarım. Amına kodumun çocuğu da anandır. Siktir. Sik kafalı. Sen şuna sik kafalı benim ağzımı açtırma. Ben burada sana öyle bir küfür ederim ki.
He öldü yine geri zekalı.
Kavga etsene, ben kaç kişi kavga etmişim şöyle. Kanka yardım et, beni öldürdü.
Tamam yardım ediyorum.
Tamam. Ben hareket etmemiştim ki. Ben niye öldürdü bu?
Hakikaten. He he gerizekalı nene abladan otuz bir ölüyor orospu çocuğu.
Öl geber. Hiç. Daha
Otur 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 Elif. Ay o, Elif. Neydi adın? Layla otur kanka otur.
Tamam. <laughs> Niye geliyor mu?
Geliyor. Arkadaşlar kıpırdamam gerek.
Konuşsana, ne oldu? Şu ağzını açsana. Ay yerde ne yapıyorsun sen?
Hakikaten nene abladan
Kıyamam. Geber. Şirin.
seni sikmeye çalışıyor bu arada Samara.
Ne oldu yarram, konuşamıyorum. Bekleyin arkadaşlar.
O da gitti.
Vallahi bak geri.
Geberdi. Geberdi.
He Nene abladan otuz bir orospu çocuğu ölmüş.
İsmin de çok sapık.
Ya arkadaşlar orospu yarrak Samara arkadaşı kankamı öldürdü Zeynep Aday.
Bunlar laf sokmak için bir tane vardı.
Ay pardon. Zeynep Adayı.
Neyse ben geberiyorum, bay bay.
Bay bay.
Lan ölürken burnu çok kötü gözüküyor.
Ey yarram.
Eyvallah. Sen oyundan çıkma ama.
Arkadaşlar ben de öleceğim. Ey gel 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 gel. Git amına kodumun amca. Öldüm. Öldüm. Oh yeah. Demektir bu. Hazır. Yeter. Yeter.
İnsanlar böyle cani. Yani biz oyun oynuyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Konuşuyoruz. Zaten orası konuşmak için var. Yani orada konuşalım diye var. Bir gel biz sizinle oyun oynuyoruz diye. Ama ben bana küfür edemem.
Evet.
Ben bana küfür etmedim. O
Brawl Stars. Ee, başladı oyun. Sesini kapat WhatsApp'tan buradan.
dır dır yapıyor.
Başladı oyun. Sesini kapat. Ne bakıyorsun amına?
Başladı mı? Nerede başladı?
Ya bunlar galiba ilk defa karı gördüler ya.
Lan bunlar
Lan bunlar yine ne bunlar?
Gal.
otuz bir çekenlere benziyor ya.
otuz bir çekenlere benziyor ya.
Hakikaten. Ya sesini kapatsana WhatsApp'tan.
Kapattım.
Tamam. Tamam. Ha dur.
Ya.
Burası konuşmak için. Uy, sigma göt. <laughs> Bak çocuğum ne bakıyorsun yarrak.
<laughs>
Oh yeah, oh yeah, bam bam. Evet arkadaşlar şimdi geç.
Hep arkana bak, geliyorsa görürsün.
Bunlar, bunlar sapık mı?
Hep arkana bak, geliyorsa görürsün.
Tamam geliyorum yanına. La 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 la. Oy sigma sigma boy sigma boy sigma.
Arkana bak. Arkana bak, kendi arkana bak.
Dayda isim open yes in the boy.
Ölme.
Sigma sigma göt sigma göt sigma göt.
Ne yapıyorsun ya? Kendi arkana bak diyor. Lan kendi arkana bak ya. Bak ya.
Dayda isim open isim isim.
Sigma sigma göt, sigma göt, sigma göt. Da da is ni. <laughs> Sigma göt. Oy.
Kendi arkana bak. Kanka. Bağırma.
Sigma sigma göt. Oy sigma göt. Sigma sigma göt, sigma göt, sigma.
Gördüm. Yalancı piç.
Oy sigma. Aa sikiyor.
Sikiyorsun.
Sikiyor. Sikiyor amına kodum sikiyor. Yarram!
Yalan.
Yarram! Ne sikiyorsun orospu? Sikerim senin o ananı damda.
Yardım et.
Orospu! Çocuk seni amına kodum! Ne geliyor? Aa! Sikmek için geliyor.
Gelme.
Ya seni sikiyor senin. O kanka. Kanka kaç, seni sikmek için geliyor.
Kaç. Kaç.
Yoragını yiyin yere otursun lütfen. Ya sen salak mısın amına kodumun veledi? Ergen çocuk seni.
Ya iki tane oldular kaç. Ya gidin ya.
Ya yarraklar gidin.
Sen burada piç ya.
Ya orospu musunuz, gidin. Gidin. Git. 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 Git peşime bırak. Senin o yarra. What the fuck? What the fuck?
Lan bir tanesi burada a ayağı.
Duvarı dayıyor, sikiyor duvarı. Duvarı sikiyor Zeynep adı. Zeynep adı duvarı sikiyor.
Gelmesin.
Evet arkadaş. Ya gidin gidin amına koduklarım.
Ee, gidin.
Ya Zeynep adı. Ay Zeynep adı diyorum ya. Layla beni takip et kanka.
Neredesin piç?
Gel gel.
Aa! Gelmiş! Gelmiş!
Geliyor, sikecek beni. Hareket ettim çünkü.
<laughs> Ya hayalet gelince konuşma. Yarram sikiyor yine bunlar. Ya gitsene amına kodumun Reni.
Git amına kodumun orospusu.
Görüşürüz arkadaşlar.